Hepinizin haberi varmış adamın bende gönlü olduğuna.
Kendini demedin mi?
Hepiniz de birlik oldunuz. Şey ya Allah var.
Bir tane şahidin var mı yanında? Bir tane şahidin var mı?
7 Tapulu Ayten mal varlığını açıkladı. Ortalık karıştı.
8 tane.
Geçiriyor sokaklarda.
Dairen var ama 2 metre yatacak yerin olmayacak senin.
İç. Sana ne?
90 yaşındaki annesini para için evlendirdi mi?
90 yaşındaki annesini evlendirmiş.
Benim annem senin yanında bir melekti, melek, melek.
Ya böyle bir kadından sonra böyle bir kadın. Ya baba.
He.
72 yaşındaki Ayten'in öz oğlundan şok açıklamalar. Birazdan.
Bu arada efendim merakla takip ettiğiniz iki konumuz daha var ki bunlardan biri biliyorsunuz Hüseyin'le eşi Çiğdem. Hani fiyaskoyla sonuçlanan bir akşam romantik bir yemek biliyorsunuz kovulmayla sonuçlanmıştı. Dün Çiğdem gitmişti. Bugün Çiğdem yine stüdyoda olacak. O konuda hala dediğim gibi o pilav çok su kaldıracak gibi görünüyor. Bunun yanı sıra bir nikahlı eşi olmasına rağmen hayatına iki tane nikahsız kadın sokan ve onlardan da çocuğu olan bir başka Hüseyin Bey var biliyorsunuz. O da bugün burada farklı yüzleşmeler yaşayacak ve çok merak ediyorum onun 22 yıllık nikahlı karısını, bu iki kadını da biliyorsunuz bir şekilde kabul etmişti. O da bugün stüdyoda olacak ve bize olan biteni tek tek anlatacak derken Ayten Hanım'a geçiyorum. Oğlu hazır mı acaba? Ayten Hanım'ın hemen yanına Göksel'i de alalım. Çünkü biraz burada üç kişi efendim telefonda vesaire derken Ayten Hanım günlerdir tek başına Don Kişot gibi kendini savunmaya çalıştı.
Kolay gelsin.
Açık söylemek gerekirse. Şimdi öz oğlu yani aslında Göksel'cim hoş geldin yavrum.
Ayten Hanım biraz o tarafa.
Hoş bulduk. Merhaba, ben Göksel.
Merhaba canım, hoş geldin. Gel annenin yanına otur.
Teşekkür ederim. Merhabalar.
Şöyle bir o tabloyu getirecek olursak seyircilerimiz de Göksel'in Ayten Hanım'ın hangi eşinden olduğunu bir görsünler efendim.
Merhaba, hoş geldin.
Biliyorsunuz 3 resmi evlilik, bir de resmi olmayan Ahmet Bey'le 8 yıldır yaşadığı bir birliktelik vardı. Şimdi bakıyorum Göksel Canip Bey'den, yani Yüksel'in babasından dünyaya gelen oğlu.
Öz kardeş.
Yani ikinci evliliğini Canip Bey'le yapmıştı ve Canip Bey 99 yılında vefat etti. 88, 99, 11 sene evli kaldılar. Oradan iki tane çocuğu oldu Ayten Hanım'la Canip Bey'in, Göksel ve Hakan. Zaten öncesinde Canip Bey'in İbrahim, Gürsel ve stüdyomuzda olan Yüksel vardı. Şimdi Göksel'cim, burada bugüne kadar annen gerçekten hani biraz böyle kandırmakla suçlandı adamları.
Buyurun.
Sen izledin, her şeyi biliyorsun.
Evet.
Gerçekleri mi söylüyorlar? Elini vicdanına koy. Bir dönem onlar da senin babanın çocukları nihayetinde, baba bir kardeşsiniz.
Tabii ki, tabii ki.
Yüksel'le başlayalım çünkü o senin baba bir.
Öncelikle ben herkesin Berat Kandili'ni kutluyorum buradan. Cümle Müslüman aleminin de, sizin de hocam, herkesin.
Allah razı olsun, sağ ol canım.
Abimden başlamak olursa konumuz. Yani neresinden tutulur bilmiyorum ki.
Söyle.
Söyleyeyim abi, neresinden bahsedeyim?
Tabii. Söyle abim, böyle açık açık söyle.
Sen sor bana, ne istiyorsun benden?
Ben sana sorayım. Hemen sorayım abicim.
Sor abi.
Şimdi bir kere biz seninle öz kardeşiz. Bu bir. İkincisi abicim seninle siz doğduktan sonra seninle bir gün olsun, senle veya Hakan'la bir gün olsun oturup da bir çay içebildik mi?
Konuşsun ya.
Bir dertleşebildik mi?
Neden?
Kesme abim benim. Bak ben senin abinim, tamam mı?
Tamam, söz verdim, ilk sana verdim abi zaten sözümü ben.
Ve bugüne
Abisin ya.
kadar sen bana hakaret ettiğin halde, iyi hatırla, hakaret ettiğin halde ve yine böyle bir kandil günüydü.
Konuş konuş.
Çok iyi hatırla abim. Ben seni aradım, kandilini kutladım. Abim kandilin kutlu olsun diye. Hemen akabinde bana hakaret vari mesaj attın. Hakaret var yani sinkaflı attın. Bak çok üzüldüm. Ben bunu annene de anlattım, söyledim ya ve çok şey aradım kendimi.
Ama lafını bitir.
Bir dakika bak, çok şey aradım ki ne yapmış olabilirim ya, ben sana bir... Abi senin bana atman gereken ben sana attım. Kaldı ki bunları da geç. Bunları da geç. Bir şey daha sana soracağım abim. Babam rahmetli eziyet gördü mü, görmedi mi?
Peki. Soru sordun, sus abi.
Bizi senden tamam bizi sizden soğut.
Tamam, sorunu sordun, sus lütfen. Lütfen bak abi sus.
Sustum.
Burada rencide olan benim annem.
Buyur.
Tamam mı? Hayatım boyunca babam öldükten sonra bu kadın bana sahip çıktı abi.
Eyvallah.
Neredeydiniz? Neredeydiniz abi? 11 yaşında diyorsun ki burada duygu sömürüsü yapıyorsun. 11 yaşında bu kadın falan filan.
Ya yok, yapmıyorum.
Geç onları abi. Madem bunları yaşadın. Neden demedin bu kadın kötü, ben kardeşlerime sahip çıkayım? İki tane öz evladı var babamın. He? Kanımız canımız bir senle bizim.
Bizi
Sen beni kandırdın ya. Kandırdın. Kaç defa kandırdın? Kaç defa da kandım sana.
ben seni
Seven insan kanar Serap ablacığım. Doğru mu? Bak babama bak, aslan gibi duruyor.
ya aslan gibi.
Sen niye aslan gibi durmadın?
Ben durdum. Her zaman durdum.
Ne zaman durdun?
Sen bir gün olsun.
Serap ablacığım.
Tek tek ama konuşalım.
Serap ablacığım.
Evet Göksel.
Sorunu sordum, devam etti. Soruyu sordu, ben devam ediyorum sorusunu. Benim babamın mezarını biliyor musun ya sen nerede?
Biliyorum Hamitler'de.
Hamitler'de. Hangi blokta abi?
Biliyorum ben.
Söyle biliyorum değil.
Bloğunu hatırlamıyorum.
Geç onları. Hangi blokta?
Gittiğim zaman bulurum.
Mezarının başında ne var? Söyle bana. Ne var?
Şimdi bak oraya
He?
Bağırmadan, bağırmadan.
bak, sesini yükseltme.
Yüksel.
Nefret sevgiden doğar.
Yükseltmeden de konuşabilirsin.
Biz seni çok sevdik, çok. Bak bu zamana kadar hep insanlara meslek edindirdin.
Siz beni
Matbaacısın sen. Doğru mu? 10 numara ustaydın.
seni de aldım.
10 numara ustaydın.
Kaçtın, gelmedin.
Ne zaman aldın? Ben neden aşçı oldum?
Evet.
12 yaşında aşçılığa başladım ben abi.
Sinan abinin oraya gelmedin.
Bulaşık yıkadım ben.
Göksel.
Bulaşık yıkadım.
Ya
Yalan mı Onur?
Tek tek ama tek tek.
Çalıştın mı kardeşim?
Ya boş ver.
Hasan çalıştın evet.
Biz de öyle deme. Biz seninle kardeş gibi büyüdük.
Evet.
Onur'la kardeş gibi. Uğur, en çok Uğur'la gezdim ben.
Evet. Ama yine beraberiz.
Hata da yaptık, yanlış da yaptık.
Arkanızdır. Evet.
7-24 beraberdik kardeşim.
Aynen öyle.
Rahmetli Fatma teyze oturup pancar çorbasını bize içiriyordu.
Senle değil mi? Bak kardeş, biz bununla kardeş gibiydik.
Kardeş gibi büyüdük. Bak geçen Uğur benim yanıma geldi.
Evet kardeş gibiydik.
Restoranda yanıma geldi.
Doğrudur. Evet.
Kardeşim diye hitap ettim ya. Sor.
O kadar abi tabii ki.
Göksel
Patronuma
Neyse şimdi
tam
kardeşim diye
fazla
Göksel
tanıştırdım.
uzatma ki konu bitmesin.
tam Onur'a Fatma teyzeyle dediğin ya hani biz kardeş, tam bu noktada şunu sormam lazım.
Kardeş gibiydik. Evet.
Onur'un annesi rahmetli Fatma Hanım değil mi?
Evet.
Vefat ettiğinde annenin dünürüyle evlenmesini hoş karşıladın mı?
Hı hı. Bakın şimdi.
Bir de ona gelelim hemen çünkü çok sıcak olduğu için.
Soru sordunuz, cevap verin efendim.
Evet sordum.
Annemin babaları hayattayken kesinlikle öyle bir münasebetleri olmamıştır. Evet, düğüne de gitti. Abimi de kumar masalarından kurtarmıştır bu kadın ha. Yanlış anlamayın efendim.
Tefeciler.
Tefecilerin elinden aldık getirdi bu kadın.
Göksel'cim hoş karşıladın mı karşılamadın mı?
Bakın abim de az önce dedi ki.
hangi abi?
Tabii ki karşılamadım. Askere yanıma geldiler benden
Hangi abisini?
Ha.
helallik istemeye. Rahmetli Muzaffer amcam geldiğinde cebinde parası yoktu. Yüzüğünü bile annem almış.
Evet.
Kendisi
Parasız bir adam mıydı yani?
Evet.
çocukları kredi çektiriyorlar Muzaffer amcaya. Tamam mı? Kredi ödeyemedikleri için kardeşler birbirine kavga ettiler. Kardeşim kavga ettiniz.
Ne kavga ettik acaba?
Kredi ödeyemediğiniz için sen değil abin. Yani sen abine hep karşı geldin hata yaptığı için. Çünkü sen doğrulardan yana olan bir insandın her zaman.
Evet. Şey diyorsun ha.
Bak sen askerdeyken geldin, ben askere gittim.
Araba diyorsun değil mi? Evet. Aynen.
Seninle hiç zaman yan yana gelemedik o 2,5 yıl zarfında.
Doğru doğru evet.
Doğru mu?
Doğru.
Ama askere bak kardeşim, senin ablan Yeliz abla, yanında eşi, tamam mı? Yanında kardeşim, annem, arabada annemin 0 kilometre aldığı araba.
Evet.
Onunla geldiler.
Tamam biliyorum.
Doğru mu?
Siyah bir arabayla.
Bak yemin ederim sana İzmir Fuarı merkezine gittik.
Evet. Biliyorum biliyorum o olayı biliyorum.
İzmir Fuarı merkezine gittik. Babanın cebinde çay alacak parası yoktu kardeşim.
Duydum.
Göksel buradan şu sonucu mu çıkarmam lazım?
Yani benim annem Muzaffer amcanın parasıyla falan filan alakası yok.
Ha, onu geleceğim.
Benim annemin sıfır arabası vardı, evi vardı, dükkanı vardı, her şeyi vardı.
Yani Göksel şu mu? Aslında Onur ve kardeşleri tamam istememişler babalarının annenle evlenmesini ama aslında bir mal varlığı yoktu.
Hala da var Allah'a şükür. Biz de istemedik. Biz de istemedik. Yalan değil. Yoktu tabii canım. Sonradan çıktı miras bölüşümü.
5 kuruşu yok muydu yani?
Rahmetli olduk. Ya vardı. Nasıl vardı? Şimdi kredi çektiği için belli bir miktarını banka kesiyordu. Doğru mu?
Kimi ne için kredi çekmişti?
İşte Uğur'a araba almış vardı babasının.
Tamam çekmedi. Onu Uğur çekti.
Kendi almış kendi.
Yani bir şey, baban senin kredi ödüyordu kardeşim.
Araba kredisi ben askerdeyken olan oluyor.
Bak kredi ödüyordu senin baban.
Kredisi yoktu yani kredisi.
Vardı, maaşının tamamını alamıyor muydu?
Peki o zaten şu anda Göksel şöyle gidelim yavrum tek tek.
Arabayı aldı da taksitle almış.
Üzerindeydi.
Göksel.
Annemin üstüneydi.
Annen üzerindeydi. Peki satıldı. Bak annen de izin vermiş.
Evet ben ta askerden gönderdim şeyi.
İzin vermişler ama kardeşim siz niye geçmişe bu kadar döndünüz? Ben bunu çok merak ediyorum.
Dönme yok be kardeşim burada.
Bermuda şeytan üçgeni.
Çok seviyordum.
Bak ben bunları burada tanıyorum ha. Göksel.
Ben abime abi kardeş demedim.
Bak Göksel.
Kendi kardeşime kardeş demedim sana dediğim kadar.
Bir şey diyebilir miyim kardeşim? Bak.
Beraber büyüdük oğlum biz seninle.
Bak bak bir dakika bir şey diyeceğim bak. Ben bunları burada tanıdım. Yalan mı abicim?
Tanıdın ama siz nesiniz biliyor musun? Böyle kan saldıralım yarasına.
Hayır.
O kokuyu zamanında
Anladın mı?
Ben buraya ne diye geldim hacı?
annen aldı.
Amaç bu. Abi bu abi.
Ben buraya ne diye geldim?
Sen hayatın boyunca bana oyuncak almış insan değilsin. Ne konuşuyorsun sen ya? Ne yaptı?
Sizi bizden görüşemiyoruz.
Silah mı dayadı? Silah mı dayadı?
Her şey yasak. Gelmek yasak, gitmek yasak.
Benim özbeöz kardeşim trafik kazası yaptı.
Benim babam.
Ölüyordu.
Ya bir dakika, bir dakika.
Ben başında durdum. Ben sabahladım.
Sen bilmiyorsun.
Neredeydin?
Sen çocuktun.
Sakin.
Ne çocuğu ya?
Sen bilmiyorsun.
Kardeşim kaza yaptığında ben 20 yaşındaydım.
Benim babam. Ya bir dakika.
Göksel tek tek yavrum.
Ama bir dakika sus. Ya benim
İftira
Cevap alın.
babam
atıyorlar efendim.
Tamam.
Burada anneme atılan bir çamur var. Bugün de
Tamam, onları
çamur değil.
mübarek bir gün.
konuşacağız.
Kalp kırmak istemiyorum ama kalbimizi kıranların bu akşam hakkını vermeye geldim. Kusura bakmayın.
Çamur değil.
Çamur atıyorsun abicim.
Tamam, cevap versin.
Benim babam. Bir dakika, bir dakika.
Benim borcum var. Annem bana yardım yapmadı.
Öyle bir şey yok. Benim babam benim
Sana 10 bin lira kredi çekmiş. Siz.
14 bin lira olarak da aldı.
Ne fark eder lan?
Faizi
Keşke.
konuş.
Göksel.
Bak abi işte, abi bu.
Bak dikkatli
Bu
Yüksel Bey.
konuş.
abi işte.
Lanlı manlı konuşma.
Yüksel Bey.
Niye Bursa'ya giremiyor?
Evet ben abiyim.
Niye Bursa'ya giremiyor?
Göksel.
Aslanlar gibi de
Dolandırıcılıktan giremiyorsun.
Çok özür dilerim.
Evet.
ne?
Herkes seni arıyor Bursa.
Göksel.
Hangi dosyam var senin?
Göksel.
Çok dolu.
Neden giremiyorum?
Söyle.
Ama ona fırsat vermeyin, bu
Söylesene.
Bize bir söz verdi.
Gel abi.
konuşsun.
Hayır,
Avukat Bey.
Hayır ya.
böyle olursa devam ettiremem.
30 tane şey dosyası var.
Onu sustur.
Yüksel Bey.
Hanımefendi.
Ben ağzımı bozmuyorum.
Serap Hanım.
Bozmadan.
Ben sadece öfkeliyim,
Serap Hanım.
Bozmadan.
öfkemi söylüyorum.
Benim bir tane yok dosyam. 70 tane dosyası var.
Benim annemin
Bakın.
Onlara girmeyin.
kalbi yeteri kadar kırıldı burada.
Ama bakın itham ediyor beni.
Bu kadın belki Türkçesi tam değil.
Serap Hanım.
Karadeniz şivesiyle konuşuyor. İyileri bastırarak konuşuyor. Büyük harfle konuşuyor. Ne olmuş yani? Kadını kıstırmışsınız. Cahil olduğunu biliyorsunuz.
Ne kıstırması?
Cahil de değil.
Gerçekler kıstırmak mı?
Üçünüzden de adamdır adam.
Gerçekler gerçek.
Bak üçünüzden de adamdır bu kadın. Ben cezaevine sahip çıkacağım.
Geç onu sen. Oğlum hırsızlıktan, gasptan niye düştün?
Bu kadından başka kimse yoktu. Olabilir.
20 sefer.
Neden düştüm? 12-13 yaşındaydım. Neredeydin? Neredeydin? Sana bileziklerini çaldım, annemin çantasından getirdim verdim.
Annene sor onu. Annene soracaksın onu, annene.
Evet. Niye sahip çıkmadın?
Göksel.
Annene onu soracaksın.
Git biraz daha
Yasak.
Göksel.
çal getir dedin.
Bileziğimi
Yüksel Bey.
Git biraz daha çal getir dedin.
Annene onu soracaksın.
Göksel bu şartlarda, Göksel böyle devam edemem.
Yolunda merkezsin sen.
Bunu geç.
İfade edemezsiniz kendinizi.
İfade ediyorum ben rahatlıkla efendim.
Bize yavrum ama bu üslupla ben devam edemem.
Serap Hanım, bir şey rica ediyorum.
Serap Hanım, ben annemi neden bu kadar ezdireyim ya?
Benim hatırım için.
Ben kafayı yiyorum, telefonlarımı
Tatlım bak
Ben geleli
parçaladım.
bağırmadan da
bunlar konuştu ya. Şimdi bugün rica ediyorum. Buna fırsat verin,
konuşacak.
Ya bunun kibarlık bir şey yok ablacığım, Allah'ını
konuşsun.
Hayır ben yayındayız Göksel.
seveyim. Bak mübarek bir gün.
Kendi aramızda değiliz yavrum.
Tamam yayındayız.
Lütfen.
Zaten yayında olduğu için konuşuyor.
Ama doğrular söylenirsin.
Doğrular söylenir. Bağırmak
Ben dün
Fazla bağırma.
psikolojik olarak güçsüzlüğün işaretidir.
telefonla bağlanmaya çalışıyorum. Telefona bağlanamıyorum, kafayı yedim.
Göksel iyi oldu bak bugün buraya gelmiş.
Tamam.
Ama benim hatırım için lütfen bu diyaloğu daha
Burada yani.
Aslında çok iyi.
seviyeli sürdürelim ve şöyle yapalım Göksel.
Şu insanların hepsi annemin ekmeğini yemiştir efendim.
Tamam bak
Yok.
Hepsi yemiştir ekmeğini.
böyle konuştuğunda da
Hepsi yemiştir.
Allah
anlaşabiliyoruz.
Kur'an çarpsın
Allah.
Yemedin mi kardeşim?
yemedim. Yemedim.
Tamam kardeşim bir dakika dur.
Biz de
Ben senin annenin
Abi sen bir dakika susar mısın?
yedik, sen de yedin.
ekmeğini...
Aynı sofraya
Serap
Sen dur.
oturduk.
Hanım Serap Hanım.
Evet yedik, yemedik değil oğlum biz.
Böyle bir dostluk olmaz.
Şimdi Serap
Göksel.
Ben çocukluğumdan beri tanıyorum, evet.
Ben sadece senin evine gelip yemek yiyorsam, sen benim evime gelmiyorsan burada bir bağ kurulamaz.
Hanım.
Göksel.
Burada bir
Bu Onur bir şey
Tamam
dostluk olamaz.
diyor.
bak Göksel çok güzel kardeşim bak.
Bak bak.
Bir de güzel bir şey söyledi.
Göksel bir de Onur konuşsun ne olur, sakin.
Bir şey konuşayım bak.
Konuşsun, ben çok doluyum.
Ben sana bağırmam. Niye? Çünkü biz seninle kardeş gibi büyüdük.
Benim annem, öz ve öz annem. Aslandır aslan bak.
Biz seninle annendir bak eyvallah.
Aslandır aslan.
Çok güzel bir şeydir bu.
Hepinizden aslandır.
Bak ama bak şurada şunu söyleyeyim.
Hepinizden.
Ölüleri dirileri reklam
Göksel.
Hepiniz aslansınız.
ettiler burada.
Kardeşim bak biz beraber büyümedik mi?
Büyüdük.
Büyüdün ama yaptığın
Annen seni kaç defa
Tamam dur anneciğim dur.
rezillik ne?
evden kovdu. Arkandan kadar durdu.
Neden kardeşim kovdu? Neden kovdu?
Şimdi bak güzel kardeşim bak ama bak sen bir şey
İçki içiyordu baban.
Hayır, parayı da
anlatacağım.
Son zamanlarda siroza dönmeye başlamıştı kardeşim
elinden alıyorlardı.
Bak bak tamam arkadaşım.
ciğerleri. İçki içtiğinde şaşırıyordu kendini. Kapıda bağırıp çağırıyordu. Ben de rahatsız oluyordum. Bak anneciğim diyordum. Biz iki tane bekar çocuğuyuz. Ve annemin hayatında biz hep beraberiz bu adam girene kadar. Bu adam hayatımıza girene kadar her şeyimiz çok güzeldi bizim.
Daha Ahmet Bey'e geleceğiz tabii.
Geleyim zaten yılanın başı o. Zaten oradan başlamam lazım. Affedersiniz özür diliyorum.